Aleykümselam. Hasan Hüseyin Açıkel.
Sen oradan oku.
Merdane de var ya merdane.
Merhaba.
Bravo. Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar. Arkadaşlar iki çift yarışması. Ekrana üfleyerek çift tıklayın. 1, 2, 3. Tıkla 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 tıkla.
<laughs> Olsa ya.
Onları da 700 kişi izliyor arkadaşlar. Bak bizde de 1200 kişi var. Şey tıkla tıkla tıkla. Oo bu kadar az. Bu kadar insan bu kadar mı tıklar ya? Ayıptır size. Üf.
Arkadaşlar tıklayın tıklayın. Canım ev turu yapın. Ev turu var ya.
1K yapar mıyız? 1K. Şey tıkla tıkla 1 2 3 ekrana çift tıkla.
Evet.
Kral.
Doğrudur.
Efendim.
Gül abla. Kral. Moderatörlerimin kralları. Sadece tıklamayı canlandırın yeter.
Kardeşim
Ay.
O iş mi? Tıklamayı mı?
senden faydalı.
Aleykümselam Songül, hoş geldin.
Serap.
Ne diyor?
Vallahi bizim haberimiz yok Yeliz ya. İlk defa sizden duyuyoruz canlar.
Gerekeni yapın haydi bakalım.
Şey tıkla tıkla 1 2 3 ekrana çift tıklayın.
Naim hoş geldin abi. Naim.
Biz de gerekeni yapalım ya. Şu çay
Arkadaşlar PK'ya
Chat.
görevini bir yapabilir miyiz arkadaşlar?
girdiğimiz zaman ben yayın telefonunu
Çay görevimiz var arkadaşlar.
Ebru alıyorum ya.
ben hallederim onu. Ben hallederim. Sen bırak.
Yetişebildiğime yetişiyorum.
Lokman burada mısın Lokman?
Sezen Gezer atın ya.
He, beni,
At.
Lokman burada herkese mod yapayım Lokman.
biz 50 sefer attık, 50 sefer geliyor. Haydi bakalım gerekeni yapıverin
Nerede yaşıyorsun?
Ne gelirse gelsin atın.
arkadaşlar.